Türkiye, tamam, tamam, tamam. Sen İstanbul'a ne Bana Herkese ya yardım etmeye çalışıyoruz. Ya. Bunlar ya bunları ya. Bunları sen uçur. normal değilsin. İkiniz uçağa. Defol. Ya ya, ya Hayır, sen yürü. Sen yürü git. Yapma. Sen, sen terbiyesizsin. Bırak, bırak bırak bırak. Tamam böyle bayanlar niye Devlet Bırak bırak. Bırak bırak. Tamam. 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 Memleket. Tamam. Eh benim memleketim. Boşma boyanma. Ayran bizden çalışır. Ben onlar çalışır. Başka bir şey yapma. Ne yalmayız? bunlar boş. Bunlar boş. Ya boş.